Bana bak. Bu bir yanlış falan yaparsa sık kafasına gitsin. Yanından da ayrılma.
Tamam Azat Baba.
Sen bana bir numara yapmaya kalkarsa vallahi canlı canlı senin derini yüzerim.
Aşk olsun ama dayı ya. Aynı saftayız diyorum.
Hadi kaybol şimdi. Ha, 2, en çok 3 saat sonra geri dönmüş ol.
Emrin olur dayı. Lan açsana kapıyı. Anca bak öyle, hiç anlamıyorsun bu işlerden. İdil. Ne haber hayatım?
Ben senin hayatın değilim.
Alma da zaten ya. Çok hayatım var. Çekilebilirsin. Çekilme, orada dur öyle. Dur. Kusura bakma ya.
O bilgileri kime götürdün?
Çok değerli bir abimize diyelim. Evde ne var ne yok?
Cüneyt. Seninle ev dedikodusu yapmaya gelmedim.
En zevkli kısmı konuşmayacağız yani. Yapma ama ya. O evden iki tane dizi çıkar dizi. Namık kimin ayağına basmış?
Bu bilgiyi sana bir şartla veririm.
Senin şartını yerim ben. Söyle bakayım.
O çok sevdiğin abin kim? Ve Namık'la ne husumeti var?
Namık'la husumeti olmayan mı var be? Yani tanıyacağını sanmıyorum ama Azat. Azat Dağıstanlı. Eski kabadayılardanmış. Arkadaşlar anlattı. Bu böyle bileği sağlam olanlardan. Bir kumarhane kralıyla problemi olmuş. Sonra bu adam bir tetikçi tutmuş. Bunun karısını öldürtmüş. Kızının gözünün önünde. Dayı o adamı bulmuş, halletmiş ama tetikçiyi bulamamış. Onun işini bitirmeden de öbür tarafa geçmek istemiyor yaşlı kurt. Olay bu.
Azat Dağıstanlı.
Bakalım kimsin?
Ben buralara kolay gelmedim İdil. Çok bedel ödedim. Bir kumarhaneci vardı. Onun bile tetikçisi oldum. Rakibinin evine girdim. Karısını öldürdüm. Yazık oldu. Çok yazık oldu Albina'ya.
İyiydik ama böyle. Nereye?
Benden haber bekle.
Ben seni ömrümün sonuna kadar beklerim bebişim. Çaldıracağım seni yeni numaramdan. Kaydedersin. Arada sırada da bir iki bir şey yaz ya. Bir emoji at, bir şey at. Sıkıldın mı?
Namık'ın elinde patladı. <laughs> İyi, iyi. Müstahaktır ona.
Nasıl ama 10 numara haber değil mi dayı? Geriyorsun değil mi? Bak, iyi haber olunca yüzüne gözüne renk geldi ha, yemin ederim. Sen bırak ilacı milacı ya, ne gerek var, kullanma. Zaten illaç gibi adamım ben.
Lan tövbe tövbe. Götürün şu gevşek ağızlıyı.
Bir dakika, bir dakika dayı ya. Dayı gözünü seveyim ya. Ben sana altın tepsi diyorum, Namık diyorum, neler yapıyorum. Sen hala it gibi beni depoya bağlıyorsun ya. Ya koskoca villa, yok mu bir tane odan? Bir Cüneyt mi fazla geldi sana be? Ya senin güvenini kazanmak için daha ne yapayım? Tövbe estağfurullah.
Yerleştirin şunu bir odaya. Kapısına da bir adam dikin ama ha.
Eyvallah dayı.
Efendim?
Çık karşıma diyordun ya. Ben de seni daha fazla merak ettirmeyeyim dedim. Araba kapıda. Gel de bir kahvaltı edelim hadi. Hem duyduğuma göre durumun pek sıkışıkmış ha. Ben sıkıntını çözebilirim belki. Hadi bekliyorum.
Günaydın Namık Bey.
Vay şerefsiz Namık vay. Ama ben şaşırmadım biliyor musun dayı? Beklenir yani bu Namık itinden. Yapar o. Ama gördün değil mi? Yani yengem rahmetli olalı kaç sene olmuş ama katilini ben buldum. O da Namık çıktı ya. Neyse. Dayı be. Birazdan buraya gelecek ya. Sen böyle koltukta otur. Ben senin sağında durayım. Gelsin önümüzde diz çöksün it. Ne alır be dayı? He? Dayı hoş geldin. Tanıştırayım. Azat dayı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükür kavuşturana. Hı?
Kimsin sen?
Söyledi ya. Azat Dağıstanlı.
Sen Azat Dağıstanlı diye birini tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Senin ne işin var burada?
Hı? Yunan eli sarmadı be dayı. Ne yapacaksın? Geldim ben de.
Yeter'i nereden tanıyorsun?
Yeter'den daha önemli bir tanışıklığımız var seninle.
Kim?
Kızımın benden nefret etmesini sağlayan kişi sensin. O notu sen mi yolladın?
Ne notuymuş o?
Neyse. Bulurum nasıl olsa.
Kızını tanımam etmem.
Doğru. Tanımazsın. Sen Albina'yı öldürdüğün zaman o daha küçücüktü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.